Jandarma yedi gün yirmi dört saat ormanlarda devriye gezecek. Jandarmanın yedi gün yirmi dört saat ormanlarda devriye gezeceğinden dolayı para cezası işlemine maruz kalabilirsiniz. Siz siz olun, özellikle aşırı sıcaklarda ormanlara girmeyin. Yoksa para cezası ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Kütahya İl Jandarma Komutanlığı havaların ısınmasıyla birlikte mevsimsel sıcaklıkların artmasıyla oluşabilecek orman yangınlarını önlemek için devriye faaliyetlerini sıklaştırırken vatandaşlar da orman yangınlarına karşı alınması gereken tedbirler konusunda bilgilendiriliyor. Sıcaklıkların artmasıyla birlikte meydana gelebilecek orman yangınlarının önlenmesi amacıyla Kütahya'da ormanlara giriş yasağının başladığı on beş Haziran'dan itibaren Kütahya İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde piknik, mesire alanları ve ormanlık bölgeleri kontrol ediyor. Ekipler vatandaşları ormana girilmemesi ve yangınlarla ilgili bilgilendiriyor. Denetim ve kontrollerin yaz dönemi boyunca devam edeceği bildirildi.